Evlenmeden önce yapmanız gereken tek şey. Evlilik harika bir şeydir. Ancak dünyadaki her harika ve güçlü şey gibi evlilik de doğru veya yanlış yapmanıza göre sizi cennette ya da cehennemde yaşatabilir. Evlilik hakkında birçok kitap var ama ne yazık ki bu boşanma oranlarını düşürmüyor. Bu video birkaç kişinin evliliklerini doğru yolda kurmasına yardımcı olur umarım. Yeniyseniz abone olun ki bunun gibi ilginç videoları kaçırmayın. Şimdi bir an düşünün. Neden ilişkilerimizde, özellikle evlilikte bu kadar çok sorun yaşıyoruz? Bence başlıca neden, başkalarından sevgi beklemeden önce kendimizi yeterince sevmememiz. Bana göre evlenmeden önce yapmanız gereken ilk şey kendinizi sevmektir. Bu az gibi görünse de evlilikteki sorunların başı ve sonu olabilir. Bir düşünün. Neden eşlerimizden bu kadar çok ilgi bekliyoruz? Neden görünüşümüzü veya çabalarımızı takdir etmediklerinden yakınıyoruz? Neden bize tapınmalarını istiyoruz? Neden aldatırız? Neden kavga ederiz? Bunların temelinde nadiren yüzleştiğimiz önemli bir sorun var: öz sevgi eksikliği. İlk olarak kendini sevmeyen kişiler kalplerindeki boşluğu doldurmak için başkalarından çok sevgi ister. Ve insan olduğumuz için sevgi dahil hiçbir şeyi fazla veremeyiz. Kimse size mutlu olmak için gereken tüm sevgiyi veremez. Tek çözüm kendinizle barışık olmanızdır. İki eş de kendinden memnunsa, birbirlerine verdikleri az sevgi bile mutlu olmalarına yeter. Yanlış anlaşılmasın. Hepimiz dışsal onay ve sevgiye ihtiyaç duyarız. Ama ne kadar çok ihtiyaç duyarsak o kadar az mutlu oluruz. Çünkü kimse bize ihtiyacımız olan tüm sevgi ve onayı veremez. Kendinize iyi bir doz vermelisiniz ki başkalarının verdiği az miktar sizi mutlu etsin. İkincisi, kendini sevmezsen başkalarını sevemezsin. İki ebeveynim var. Tabii ki bu haber değil. Herkesin iki ebeveyni var. Asıl ilginç olan, annem kendini çok seviyor, babam ise farkında olmadan kendini pek sevmiyor. Tahmin et kim daha mutlu? Biliyorsun, annem. Ama sadece bu değil. Tahmin et en çok kim seviyor? Bunu da doğru bildin. Annem. Annem adeta sevginin tanımı. Seviyor, seviyor, kocasını, çocuklarını, hatta yabancıları bile seviyor. Nemo dat quod non habet diye bir Latince söz var. Yani sahip olmadığını veremezsin. Kendini sevmiyorsan sevgi arama.
Çünkü kendini sevmeden sevgi ararsan geçici bir şey bulabilirsin ama kalıcı olmaz. Sevgiyi koruyamazsın çünkü sevgi karşılıklıdır. Tabii bir melekle evlenmeyi planlamıyorsan, evlenmek istediğin kişi de senden karşılık bekleyecek. Bunu yapamıyorsan kimseyi tutamazsın. Sevgi almak için sevgi vermeyi bilmelisin. Sevgi verebilmek için önce kendini sevmelisin. üç. İnsanlar kendilerini sevmeyince bencil olurlar. Kendini sevenler iyi bir benlik imajına sahip oldukları için egolarını ve rahatlarını başkaları için feda edebilirler. Başkaları için alçalmak onları zayıf hissettirmez. Sevginin en iyi tanımı fedakarlık olmalıdır. Birini gerçekten seven varsa önce kendini sevdiğinden emin olun. Kendini seven biri varsa başkaları için fedakarlık yapabilir. Kendinizi sevmiyorsanız egonuzu yenip başkaları için fedakarlık yapamazsınız. Peki başka biriyle nasıl evlilik birliği içinde yaşayabilirsiniz? dört. İnsanlar kendilerini sevmeyince başkalarını aldatırlar. Kötü olan insanların geçmişine bakıldığında genelde çocukluklarında sevgi eksikliği yaşamışlardır. Bu insanlar sevgiden yoksun oldukları için kendilerini de sevmezler ve bu yüzden başkalarını incitmekte zorlanmazlar. Çoğu insan herkesle yatmanın cesaret gerektirdiğini düşünse de bu aslında kendini sevmemekten kaynaklanan düşük özgüvenin sonucudur. beş. Kendini sevmeyen insanlar sağlıksız kıskançlık yaşar. İlişkide az kıskançlık iyidir ama sağlıksız kıskançlık zararlıdır. Ancak çoğu insan kendini sevmediği için yapamayacakları şeyleri yapmaya çalışır. Bir yetişkini sürekli izleyemez, aldatmasını veya sizi terk etmesini engelleyemezsiniz. Bunları yapmak isterlerse engelleyemezsiniz ama çoğu insan kendini sevmediği için güvensizdir. Güvensiz oldukları için biri onları terk ederse mahvolacaklarını düşünürler. Hayır, olmayacaksınız. Kendinizi severseniz biri gitse de yok olmayacağınıza inanırsınız. Harika bir evlilik için önce kendinizi sevmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Peki nasıl anlarsınız? Çok basit. Başkalarının fikirlerinden ne kadar mutluluk alıyorsunuz? Mutluluğunuzun çoğu başkalarının düşüncelerinden geliyorsa, onların beğenisi için yaşıyorsanız, yalnızken mutsuz oluyorsanız, sosyal medya yorumlarına bağımlıysanız, dış görünüşün sizi mutlu edeceğini düşünüyorsanız kendinizi sorgulamalısınız.
Sonuç olarak evlenen iki kişi kendini severse hayat daha güzel olur. Ben kendimi seversem, sen de kendini seversen birbirimizi sevebiliriz. Kendimizi sevmezsek gerçek sevgiyi veremeyiz. İkimiz de öz sevgiye sahipsek birbirimiz ve diğerleri için fedakarlık yapabiliriz. İkimiz de öz sevgi varsa birbirimizden az bekleriz. İnsan çok veremez, az verdiğin beni, az verdiğim seni mutlu eder. Harika bir evlilik istiyorsan kendini sev ve kendini seven biriyle evlen.